Hadi. Çok güzel.
Yorucu bir maç sonrası da serinlemek için kendini denize atıveriyor. Mahsun Kırmızıgül sahilde Mustafa Sandal'a rastlamıştı. Musti Mahsun'u jet ski'ye bindirmek için kandırmaya çalışıyordu.
Mustafa Sandal Mahsun Kırmızıgül'e jet ski yaptırır. Seninle klibi analiz edeceğiz şimdi. <laughs> Klibini analiz edeceğiz.
Mustafa Sandal'ın asıl planı arkasına bindirici Mahsun'u jet ski'den düşürmekti.
Şimdi bak öyle gideceğim mi? Buraya geldiğimde Mahsun'u uçuracağım jet ski'den. Tamam mı? Şuralarda Mahsun'u uçuracağım, tamam mı? Ona göre. Yakın yapacağım, ona göre. Tetikte ol.
Ama Mahsun Kırmızıgül Musti'nin kendisine hazırladığı şakayı sezmişti. O kaçıyor, Mustafa Sandal ısrarından vazgeçmiyordu.
Gel buraya. Yavaş gideceğim ya. Gel buraya ya. Çoktayım. Vallahi yavaş gideceğim. Vallahi yavaş vereceğiz. Ya bırak ya, gel. Ya düşecek. Vallahi düşmeyeceğim ya. Ya düşürmeyeceğim, ben çok yavaş kullanıyorum Mahsun. Emin kullanıyorum, merak etme.
Marka sepetinden yapacağınız ilk alışverişte 50 TL kazanma fırsatı yakalayın, indirimlerden ilk siz haberdar olun. Markasepeti.com, alışverişin yeni adresi.
Sen riske atar mıyım ben hiç ya? Türkiye'ye mal olmuş bir değerli sanatçıyı jet ski ile riske atar mıyım ben ya?
Aslında Mahsun Kırmızıgül jet ski'ye bayağı iyi biniyordu. Hatta bir klibinde bile kullanmıştı. Ama ne olursa olsun Mustafa Sandal kadar ustası değildi bu işin.
Yan yana iki ayrı jet ski olsak olmaz mı? Olmaz abi, onun keyfi yok. Ben öğretmiyorum oraları, anladın mı? Oraları öğrenmiyorum. Ne olur? Şimdi bak çok iyi. Gel bir beraber yapalım. Ondan sonra... Gel kardeşim, Diyarbakır'da jet ski olsaydı olurdu. Ama yok yani, anladın mı?
Ancak Mustafa Sandal ısrarından vazgeçmiyor, Mahsun Kırmızıgül de her defasında cayıyordu.
Korkmuyor canım. Nerede Mahsun Kırmızıgül? Orada gelmiyor. Abi. Gel buraya. Gel buraya Mahsun. Mahsun. Bu kadar değerli basın mensubuna ayıp ediyorsun bak.
Korkuyor mu acaba?
Korkmaz canım.
Korkmaz değil mi?
Aslan gibi. Kos.
Mahsun korkuyor musun?
Neler yıkamamış şu jet ski mi yıkar be?
Eyvah kaçtı.
O dakikaya kadar bütün ısrarlar sonuçsuz kalmıştı. Ama bir tek laf Mahsun Kırmızıgül'ün jet ski'ye binmesine yetti.
Ya Mahsun kendine kaçtı dedirtmez abi, biner ya.
Evet abi kaçtı.
Kaçtı dedirtmez ya.
Söz mü? Peki ben kullanayım, sen arkaya geç.
Sen de kullanacaksın, gel bir kalkalım. Bir yeleği.
Yere giymem ben ya.
Muhsin'in sürat yapmasından korkan Mahsun Kırmızıgül kendini denize atıvermişti. Sonra tekrar bindi. Artık Mustafa Sandal'ın şovu başlayabilirdi. Mahsun düşmemek için sıkı sıkı tutunuyordu. Ama bu da yetmedi. Mustafa Sandal sonunda amacına ulaşmış, Mahsun Kırmızıgül'ü düşürmüştü.
<laughs> Mahsun'u yıkan adam. Dedi ki bana, dur dedi, ayakta duracağım dedi. <laughs> Tamam mı? Yavaş git, ayakta dur. Dedim bak çok ayakta duruyorsun bu arada. Tamam ya. Şimdi yıkacağım seni dedi. Ve en sonunda gördüğünüz gibi Mahsun'u yıkmayı, ayaktayım derken yıkmayı başardım.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başa. Kötülere yenilmedim, buradayım.
Ama Mahsun bu boş durur mu? Hemen kendine bir jet ski bulup takibe başladı. Ancak denizin tam ortasında aracın yakıtı bitmiş, Mahsun Kırmızıgül'ün intikam hevesi kursağında kalmıştı. Şanssızlıklar bir türlü yakasını bırakmıyordu. Bu kez de jet ski'den düştüğünde güneş gözlüğünü de düşürdüğünü fark etmiş ve aramaya koyulmuştu. Sakınan göze çöp batarmış. Mahsun Kırmızıgül de hiç çıkarmadığı gözlüklerini denizin derinliklerinde kaybediyordu.